Bana ne ya? Beni ne ilgilendiriyor ki?
Nihayet. Alo Merve.
Gerçekten gidecek misin bu gece?
Yani hayatımı senin için daha fazla erteleyemem Merve.
Sence de çok acınası değil mi? Ha? Böyle bulduğun ilk fırsata balıklama atlama.
Ya fırsatlar değerlendirmek içindir. Ayrıca hiçbir şey yapmadan böyle beklemek daha acınası bence.
Hmm. Yani illa gideceğim diyorsun.
Öyle. Ama eğer oraya gitme, bana gel dersen başka tabii. Ne diyorsun? Ben de öyle tahmin etmiştim.
Hadi bakalım. Gece başlasın.
Hadi be Merve. Gitme de bana.
Merve Hanım, sofrayı hazırlayayım mı?
Hı hı.
Yalnız Mila uyudu. Yani tek başınıza sofrada oturmak istemezsiniz.
Hazırlar aşağı.
Tamam Merve Hanım, nasıl isterseniz.
Ne yapalım? Gidelim bari.
Ne yesem acaba? Karar veremiyorum. Sen verdin mi?
Ben New York steak yiyeceğim. En azından et benim.
<laughs> Çok acayip ya. Senin ne gibi mi yapacak şimdi yemeği?
Biraz takıntılıyım ben.
Ne istediğini biliyorsun diyelim. Ve bu çok etkileyici. Ben de sana uyayım o zaman.
Bakar mısın?
Hayat ne garip değil mi? Sarmaşığa geldiğimde bunları yaşayacağımı hiç düşünmemiştim.
Öyle insan kendini beklemediği bir yerde bulabiliyor.
Telefon mu bekliyorsun?
Yo. Kusura bakma ya. Ayıp oldu, haklısın, kapatıyorum.
Yok tamam. Bu geceyi ölümsüzleştirelim bence. Bir fotoğrafımız olsun. Bizi tanıştıran yüce gönüllü arkadaşımıza bir selam gönderelim. Yaklaşsana. Merve'ye göndersene bunu.
Hay hay, iyi fikir.
Merve Hanım, iyi misiniz?
Gördüğün gibi gayet şahaneyim. İyi eğlenceler. Keyfiniz bol olsun.
Tatlı.
Bu geceyle ilgili daha iyi fikirlerim var.
Hı.
Kalkalım mı? Sana gideriz.
Gidelim tabii ki.
Aksakların saraya.
Sağlamların sarayı.
Doğru. Beğendim. Seni yansıtıyor, güçlü bir enerjisi var.
Beğendiğine sevindim. İçki?
Hayır demem. Ne düşünüyorum biliyor musun? Kader. Çok da isyan edilecek bir şey değilmiş. Çok acayip ama şimdi anlıyorum bunu. Yaşadığım onca sıkıntıya rağmen kızmıyorum artık, hiçbir şey düşünmüyorum.
Ne değiştirdi fikrini?
Sen. Kader tam da buymuş. İki insanın hiç hesapta yokken yollarının kesişmesi.
Belki de öyledir.
Evren istedi bunu. Birbirimize iyi geleceğimizi biliyor. Senin gibi bir adamın benim gibi bir kadına ihtiyacı var. Sence de öyle değil mi?
Yaşayalım görelim. Ben bir bakayım.
Uf, tam sırası.
Merhaba, Kerim Adil Sağlam.
Evet.
Size bir teslimatımız var.
Teslimat derken nerede?
Dışarıda.
Tamam gidelim.
Buyurun. İyi akşamlar.
Benim gitmem lazım.
Nereye?
Yani. Ya keyfine bak sen. İstiyorsan Akbaş gelsin alsın seni. İstiyorsan da ne bileyim işte. İstediğini yap.
Kerim, ben burada böyle yalnız mı kalacağım? Kerim? Nasıl ya? Kahretsin.
Hah, yetiştim.
Çok bekledim seni bebek. Nerede kaldın?
Ama geldim işte bak. Buradayım.
Bir yere gitme sakın. Olur mu?
Gitmem. Seni hiç bırakmam sevgilim.
Bırakma. Birlikte yaşlanacağız biz.
O zaman da sever misin beni? Yüzüm buruş buruş olunca da.
Sevmez miyim? Sen çok güzel yaşlanacaksın zaten. Herkesten güzel.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni bebek. Hep de seveceğim.
Bitsin mi?
Bitsin. Yarım kalmayalım. Tamamlanalım. Serhan, senden bir şey rica edeceğim.
Tabii nedir?
Biliyorum mal paylaşımı yapıldı ama senin şu kırmızı araban var ya.
Ha şu Kerim'le aşk kavganıza kurban giden araba.
Yok gitmedi, yaptırdım onu ben.
Ha biliyorum, haberim var.
Ben şimdi şey diyorum.
Anladığım kadarıyla sen o arabayı benden istiyorsun.
Yani evet, senin için sakıncası yoksa.
Yok canım, ne sakıncası olabilir? Yani istediğin zaman garajdan alabilirsin. Vaktin olunca da işte ruhsat işlerine bakarız.
Şey, yalnız bana bu gece lazım.
Olur. Tamam, ben hallederim.
Tamam, sağ olasın.
Artık geçmiş değiliz. Şimdiyiz. Geleceğiz. Çok güzel bir hayat yaşatacağım sana. Kimse üzmeyecek seni.
Ne olursa olsun yüzleşmeli. Kaçmamalı hayattan. Bir savaş verilecekse verilir. Her gecenin bir sabahı vardır. Güneş mutlaka yeniden doğar. Her savaş biter. Ve hayatta kalanlar için dünya yeniden dönmeye başlar. Ver. Ya sana da bulaşacak, ne yapıyorsun?
Bulaşsın. Burnumuzu çeke çeke yatarız böyle. Bakayım. İyi. Ateşin de yok. Nasıl hissediyorsun? Toparladım mı?
Şahane. Çünkü çok iyi bakılıyorum.
Hmm.
Sen böyle iki dirhem bir çekirdek hazırlanmışsın.
Gidiyorum.
Ah ya sevgilim ya. Gitme. Gitme, bitti Burcu'nun düğününe gitme. Zaten çok matah bir şey değil, boş ver.
Bir şey diyeceğim. Bu senin Burcu takıntın normal boyutları biraz aştı gibi. Bana söylemek istediğin bir şey var mı senin?
Söyleyeyim o zaman. <clears throat> Ben Paris'teyken burada ne olup bittiğine dair bütün bilgileri aldım.
Hı.
Ve bir kanıya vardım. Bence Arzu'yu öldüren Burcu.
Yani gerçi çok yakın zamanda çıkacak ortaya ama bence Oya.
Diyorsun.
Neyse benim çıkmam gerekiyor.
Gitme.
Gitmem lazım bebek.
Gitme.
Gerçekten.
Gitme, çok hastayım.
Görülmesi gereken bir hesabım var. Çok uzun yıllar öncesine dayanan bir hesap. Bugün düğünde halledeceğim.
Sen ne planlıyorsun? Hayır, göndermeyeceğim. Ben çok hastayım. Gerçekten çok hastayım. Kerim.
Hayır.
Hayır. Bana söz ver. Bana söz ver.
Görüş.
Hastayım ama.
Geçmiş olsun.
İnatçı keçi.
Burcu Sonay, hakkınızda yakalama emri var. Sizi Arzu Kaymaz'ı öldürme gerekçesiyle gözaltına alıyoruz. Bizimle merkeze geliyorsunuz.
Bir yanlış anlaşılma var herhalde. Ya ben böyle bir şey yapmadım. Bunu size daha önce de söyledim. Ben yapmadım. Beni böyle götüremezsiniz.
Burcu Hanım, bize zorluk çıkarmayın lütfen.
Emre. Emre ne olur bir şey yap.
Emre. Emre.
Hayatımı kurtardı yani.
Evet.
Evet.
Ay. Ay ben bu anı kaçıramam şekerim. Çabuk.
Hiç korkma, tamam mı? Ben seninleyim hep. Bekleyeceğim ben seni.
Kuş evi yaptırayım diyorum ben eve. Hı hı. Aynen onlardan. Ya kış geldi. Yarın öbür gün kar yağacak. Telef olacak hayvanlar. Aa, tabii. Ay bence siz de yaptırın. Ya herkes yaptırsın işte. Ne demek kime yaptıracağız? Ben hallederim tabii ki. O iş bende. Söylediği şeye bak. Hadi görüşürüz.
Hah Oya'cığım, Raşel şimdi sana getirecek bizim cadıyı. Yalnız ödevini yapmadı ha, haberin olsun.
Tamam merak etme, ben yaptırırım cadıya.
Tamamdır, sağ ol. Görüşürüz.
Bir kuş yuvasında ya da bir masumun ah sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler. Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler.
Şey diyeceğim. Merve gelecek mi acaba?
Hiç zannetmiyorum.
Belli olmaz.
Geldi. Aa. Merveciğim. Hoş geldin. Merveciğim, hoş geldin. Hoş buldum.
Vay.
Ne haber? Ne haber? Ay yok artık ya. Sen otur, ben geliyorum hemen.
Ne oldu ki?
Bir mesele var, halledip geleceğim hemen.
Geç kalma.
Tamam. Mesele nedir?
Biz ne yapacağımızı bilemedik de.
Ne oldu?
Kanepeler eksik gelmiş. İkramları nasıl yetiştireceğiz diye kaldık böyle.
Anladım. Siz elinizdekileri dağıtın. Kalanını ben halledeceğim.
Tabii hemen.
Hah! Tatlım selam, ne haber? Ben de iyiyim. Ya bir şey diyeceğim. Bayağı işim düştü sana yine. Çok tatlısın. Şimdi elindeki en lezzetli kanepeleri attığım konuma göndereceksin, olur mu? Hı hı. 70 kişilik yeterli ama çok acil bak. Tamam tatlım, sağ ol, bye.
Yalnız geldiğin hemen belli oluyor Merveciğim. Olayları anında çözümlüyorsun.
Hello, unuttun galiba. Merve Sağlam ben.